Sevimciğim sen neler yapacaksın hayatım? Ne var ne yok?
Sıra bana geldi.
Sıra sana geldi.
<laughs> Ben ne yapacağım? Bugün e, sultan kebabı yapacağız.
Bak.
Evet. <laughs> Nohutlu pilav yapacağız tavuk suyuyla birlikte. E, reyhan şerbeti yapacağız. Bir de fırında sütlaç yapacağız.
Hmm, tatlı da taneli pirinçten yapılan.
Evet.
Hep taneli lezzetler değil mi?
Evet. Bugün taneli seçtik. E, sultan kebabıyla başlayacağım.
İlk yemeğin nedir? Güzel. Peki Sultanıma ait sultan kebabını
Sultanım. Kadınım. He? Kadınım, sultanım, bir tanem. Sen sultan seviyorsun diye benim de sevmem şart mı? Değil falan diye direkt konuya giriyorum.
mevzuya giriyormuş.
<laughs>
Malzemeleri sayar mısın Yavuzcuğum rica etsem neler görüyorsun?
Evet. Bol miktarda bezelye var. Bir, ay bitti, ben volkan konakta kaldım. Bir tanem. Patates var. Patlıcan var. Soğan var. Çok güzel etim var. Bir tanem vereyim mi? Yer misin? Bonfilem var güzelim. Evet. Ee, kaşar peynirimiz var. Yağımız var. Tereyağımız var. Un, e, süt, e, efendim biberimiz var.
Süt.
Tuzumuz var. E, kaşar peynirimiz var.
Kaşar peynirimiz var.
Buralarda da yine
Kullanıyor muyuz onları?
Yok.
e, efendim evet etimiz var.
Sadece benim şu andaki kullanacağım malzemeler bunlar.
Yok yok.
Yok yok. Bir de yufkamız var.
Yani her şeyimiz var.
Bir de yufkamız var.
Yufkacıdan aldığımız taze yufkalarımız var.
Evet. Of.
Kurumasın diye bu şekilde sardık.
Yufka var.
Tavuk etinin neresi?
Ee, kalçalı kısmını kullanıyorum. Daha e, lezzetli olması için. Göğüs kullanmıyorum genelde bu tarifte.
Evet, kuru kuru olur.
Kuru oluyor, evet. Genelde hiç kullanmıyorum desek daha yeri e, güzel olur.
Aynen öyle. Nasıl yapacaksın peki? Başlayalım mı?
Başlayalım. yedi yüz elli gram kadar tavuğumu yıkadım, süzdüm ve direkt ocağıma, tencereme alıyorum. Bu birazcık şimdi suyunu salacak, çekecek.
Evet.
Sonrasında soğanımı ekleyeceğim, yağ ile birlikte kavuracağım. Biraz suyunu çekmesini bekleyeceğim.
Evet.
Sonra önceden haşla, e, kızarttığım patlıcan ve küp küp patatesim var. Kapattıktan sonra onları ekleyeceğim. Bezelye de zaten ön haşlama yaptık. Onu da ekleyeceğim. İç malzememiz bu kadar olacak. Üzerine beşamel sosumuz var. Tereyağıyla unu kavuracağım. Sütü ekleyeceğim. Güzel bir beşamel sos yapacağım.
Tereyağında.
Evet. Sonra yufkaları dörde böleceğim. Bir e, çorba kasesinin içine oturtturacağım. Dörde böldüğüm yufkaların bir tanesini. Sonra evet çanak yapacağız.
Çanak.
İç malzemesini koyup elimize ters çevireceğiz. Üzerine beşamel sos koyup fırına atacağız. Ve nar gibi kızaracak.
Kaşar peyniri. Beşamel sosunu döktükten sonra biraz pişirip sonra kaşar peynirini koyup mu atacaksın?
Yok. Direkt öyle atacağım. Aha, hepsi birden pişsin, bütünleşsin, erisin, güzel güzel kızarsın.
Hepsiyle beraber. Ki aşama aşama göreceğiz. Porsiyonluk ikram edilebilecek güzel bir lezzet yapıyoruz biz.
Evet. Bunu etli de yapıyor, yapıyorum genelde.
Yapılabilir.
Evet, tavukla da güzel oluyor.
Kıymayla da olur.
Kıymalı oluyor. Yani tercih meselesi.
Evde ne varsa. Aynen öyle.
Evet, artık.
Aklınızda bulunsun.
Aynen öyle.
Alternatif güzel bir lezzet misafirleriniz için yapabileceğiniz hoş bir lezzet.
İçine alternatif e, istediğiniz malzemeleri de kullanabilirsiniz. Böyle taneli seçtik bugün. Bereketli olsun, fazla fazla olsun diye.
Aynen öyle.
Of.
Sevimciğim.
Evet.
Şimdi ne yaptın hayatım orada?
İlk önce tavuklarımı e, tencerenin içine koydum. Suyunu biraz salıp çekinceye kadar kavurdum. Sonra yağ koydum, soğanını ekledim.
Evet.
E, soğanı biraz kavrulduktan sonra baharatlarını da ekledim ve altını kapattım. Diğerleri zaten pişmiş olduğu için Kapattıktan sonra koydum patlıcanı, patatesi ve bezelyeyi. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi yufkalarımı dörde böldüm.
Evet.
E, çorba kasesine oturtturdum. Şu kenarlarındakileri şöyle koparıp içine koyuyorum. Şöyle.
Tepsimizi yağladık.
Evet, hepsini yağladım. Beşamel sosumu da hazırladım.
Beşamel sosunu nasıl hazırladın? Ölçülerini verebilir misin?
iki yemek kaşığı tereyağıyla iki yemek kaşığı unu güzelce kavurdum. Un kokusu çıkana kadar. Sonra karabiber ekledim. E, sütünü ekledim. iki bardak kadar da sütünü ekledim. Tuzunu ekledim. Ve koyulaşana kadar pişirdim.
Evet, tuzunu en son ekledin değil mi hayatım?
Tuzunu da ekledim. Hı hı.
Evet. O da bir püf noktasıdır çünkü.
Evet, bu şekilde.
Mesela krep yapıp içerisinde kıymalı harç, patatesli harç yapıp yine beşamel soslu kreple de çok güzel oluyor fırında.
Hı hı. Evet.
Ispanaklı krep yaparım ben mesela. Beşamelli bir
Of.
Harika oluyor.
ıspanak üzerinde kaşar peyniriyle
Bayılırım ıspanağa.
Evet.
dehşet olur.
Çok seviyorum ıspanağı.
Dehşet olur.
Ailecek biz ıspanak çok seviyoruz yani. Annem öyle alıştırdı bize. Babam soğan sarımsak yemezdi yalnız.
Gerçekten öyle.
Öyle bir durum vardı. Gizli gizli biz yerdik. Babam işe gidince annem hemen oradan bir yirmi lahmacun siparişiyle günü açardı yani.
Baba yokken, evet.
Çocuklar yesin diye.
Ay canım.
Ee, ondan sonra uzak kalmasınlar diye. Gizli yedik biz soğan sarımsağı. Öyle söyleyeyim yani.
Şu anda hala seviyorsun.
Şu an rahat.
Evet, rahat.
Ben sarımsağa karşı biraz mesafeliyim o kadar.
Hassasiyetim var. Ama insan içinde olunca çok fazla, dışarıda sosyal olunca biraz sosyal hayatı da etkileyebiliyor. Dikkat etmek de gerekiyor bazen.
Evet, sarımsaklı özellikle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, böyle devam ediyorum. Bunu
Evet.
Hocam hamur acaba biraz şey mi yani kalori katıyor mu?
<laughs> tabii içinde bol kalorili havuç ve şey patates ve patlıcanı kızarttığımız için zaten biraz kalorili. Bu da biraz kalorili oldu.
Kaç kalori var mesela bunda?
Onu
Bir porsiyonda.
Hesaplayamadık şu an.
hesaplayamadık.
Aynen.
Ona göre yiyeceğim de.
Ama mayalı hamurdan daha az kalorisi var yufkanın ince olduğu
Tabii ince olduğu için,
Ha evet.
için.
bir de dörde böldüğümüz için şu kadar bir yufka <laughs> yiyebiliyoruz.
Çocukken yufka yerdik biz ya Ezgi.
Yemiş oluyorsun. Değil mi? Çiğken de yerler.
Çiğ yerdik ya.
Evet.
Evet.
Ben hatırlıyorum yarım kilo yufka yemişliğim var benim.
Doğrudur. Miden ağrır derlerdi. Oğlum karnın ağrır, çocuğum karnın ağrır.
Ya o çiğ çiğ ne güzel yenir ya.
Değil mi?
Vallahi.
Şöyle tekrar.
Böyle köy ekmeği falan yaparlar mıydı?
Isparta'da yaparlardı. Hatırlıyorum. Isparta'da müthiş. Bir ay yerdik o köy ekmeğini ya.
Yaşayan köyler var hala.
Bir ay yenirdi ya bayatlamadan.
Tabii, aynen. Üst üste istif edilir. Sonra böyle evet. Suyla ıslatırsınız onu.
Evet.
Sonra arasına koyunuz ne varsa yeşillik, haşlanmış yumurtalar, patatesler.
Onun çok güzel tostu olur. Tabii tost da çok güzel olur değil mi köye?
Tostu da çok güzel.
Of.
Aynen öyle.
Ailecek bir tane yaparsın ailecek yersin. Bir tostu böyle kocaman olur köy ekmeğinin tostu.
Değil mi? Aynen. Canan Karatay hocam yufkaya ve lahmacuna evet diyor.
Yufkayı çıkar oradan. Yufkayı çıkar yeme. Elleme dokunma.
Yufka ince.
Dokunduğunda bile kilo alıyorsun. Yeme onları.
İnce olduğu için e,
Bir şey
Siz yemeyin ben
yufka,
olmaz hayatım.
yiyeceğim.
evet.
Bir tane yiyeceğiz, azıcık yiyeceğiz. Tabii bunları ben Canan Karatay gelince burada böyle bütün lezzetli <laughs> ve en hafif, en sağlıklı lezzetler yapacağız.
Ya şimdi diyet diyetine de karşı zaten.
Öyle besleniyormuş gibi.
Mesela bulgur yeme, diyet bulgur da yeme, pirinç yeme, diyet pirinç de yeme. Hiçbir şey yani hani diyeti de yani sakıncalı bulduğu için ama ben çok şeker buluyorum ben kendisine.
Aynen.
Bayılıyorum yani.
Çok güzel anlatıyor.
Ama tabii anlatırken lafının tüyoyu vereyim. Lafının kelim, cümlesinin kesilmesi falan yani şey.
O kimse hoşlanmaz. Mesela ben de hoşlanmam. Daha önce Canan Hanım'la beraber program yapmıştım ben.
Ekmek yesen daha iyi yani. O, ona kızmaz ama.
Evet, söyleşi yapmıştık. <laughs> Ama öyledir. Bir insan önemli bir şeyi anlatırken, kendinin önemli bir şey anlattığını düşünürken karşıdakinin sözünün kesilmesi hoş değil tabii. Ben de burada bütün konuklarıma o konuda çok dikkat ediyorum.
Şeydi mesela Maranki Hoca vardır, Ahmet Maranki.
Evet.
Şarkısı da var. Öyle bir geçer Maranki.
<laughs> Öyle mi olmuş?
Şeydir mesela anlatırken bakın anlatıyorum. Sonra diyorsunuz ki hocam dinlemedim etmedim. Bırak elindeki ütüyü falan. Buradan direkt Enferuj da evdeki ütüyü görüyor. Bırak diyorum, çek bir şey, dinle beni, anlatmam bir daha, gelirim oraya falan diye. Maranki Hoca'da vardır o. Direkt azarlar yani izleyiciyi.
Vardı.
Evde böyle titrersin izlerken. <laughs> Acaba beni görüyor mu diye. <laughs> İbrahim Saraçoğlu vardır. Ne güzel anlatır.
Evet.
Şimdi efendim tabii bu tür lezzetleri yaparken yavaş yavaş böyle sindiresin.
Aynı.
Zaten onu sen yiyemezsin. Uyuduğun için o esnada. Hoca direkt böyle e, uykuyu getirdiği için yiyemezsin ve diyet yapmış olursun. Saraçoğlu da iyidir.
Evet. Harika. Onu da yapacağız. Sonra bunun üzerine
Evet. Ee, beşamel sosumu koyacağım ve fırına göndereceğim.
Onun üzerine beni koyun.
şuradan şöyle görüyorsunuz. Hiç kameralarınızın önünden geçmiyorum değil mi arkadaşlar? Canlarım benim.
Şahane.
Şöyle.
O nedir?
Beşamel sosumuz, tereyağı,
Ha o
Ona çok
un.
meşhur beşamel.
azıcık süt ekleyeyim. Biraz çünkü dur, durunca koyulaşıyor un olduğu için.
Koyu olmuş mu?
Şöyle çok az böyle eklersek sorun olmayacaktır. Birazcık çırpabiliriz onu.
Beşamel.
Evet. Fırında makarnada falan çok güzel olur böyle.
Unlu olan böyle soslarda durunca koyulaştığı için sonradan hemen kullanmadan tekrar bir süt ilave ederiz.
Sos yapmak çok önemli değil mi?
Çok.
Evet. Lezzet katan.
Şöyle üzerine
Hı hı.
Evet, beşamel sosu.
yeterli mi hayatım?
Yeterli.
Bol bol sürüyoruz.
Bunu bu şekilde böyle hazırlıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Sonra kaşar peyniri.
Kaşar peyniri de koyacağım ve fırına göndereceğim.
Zaten içi piştiği için yufka da hemen pişecek.
Evet, ince.
Beşamel sosumuz da öyle.
Hı hı.
Kaşar peyniri zaten kızarınca bu iş olmuş demektir.
Evet, yemeğimiz hazır.
O böyle yayılacak değil mi?
Oo.
Pişerken böyle üstten.
Evet.
Allah.
Efsane.
Beşamel sos ayrı bir lezzet veriyor. Kaşar peyniri de aynen.
Artarsa sıyırırım ben hani beşamel.
Bir parmakla. <laughs> Annelerimiz kek yapardı sonradan da kabı sıyırın.
Alırım bir beşamelini.
Evet değil mi? Şöyle.
Dil altına koyarım bir tane. Bakayım arttı mı hakikaten?
Evet, şöyle birer dilim de kaşarımı koyuyorum.
Şaka değil. Of of.
Ziyan olmasın aşkım.
Bol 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 bol. Kaç kişiyiz burada ona göre <laughs> hesaplayalım.
Paylaşırız.
Malzememiz var daha, yapacağım.
Aynen yaparız.
Var mı? Yaparız daha yaparız.
Hı hı.
Hemen suyun altına koyalım onu.
yüz doksan iki yüz derecede e, önceden ısıttım. Şimdi bunları böyle gönderiyorum fırına.
Of.
Harika. Ait olduğu yere gitsin.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Çok güzel görünüyor.
Tez gel. <laughs> Arkasından bir şey dökelim.
Harika. Şöyle bir çıkaralım yanmadan.
Ben alayım mı?
Oo, kaynar suyu da var.
Eliniz yalnız.
Bir dakika hayatım.
Evet.
Oy oy oy.
Evet.
Çekil çekil çekil.
Başarıyla çıktı.
Uf, yandım.
Yandınız.
Vallahi yandım. Ay çok güzel.
Güzel.
Bu nedir?
<laughs>
Şöyle. Oo, çok güzel görünüyor hayatım. Tepsinin yarısına kadar su koyduk.
Evet. Sonrasında e, yüksek derecede ısıttım fırını.
Evet.
Bayağı bir ısınmış olacak. Genelde soru, e, şöyle sorular geliyor. Benim e, sütlacım kızarmadı diye. Bekletiyor. Tabii fırın ısınmadan attıkları için pişiyor pişiyor artık sütlaç <laughs> kalmıyor içinde. O yüzden e, su olan tepsinin içine güveçlerimizi yerleştiriyoruz.
Su gibi oluyor değil mi?
Önceden ısıtılmış yüksek derecede fırında en üst rafına koyuyoruz ve güzelce kızarıyorlar.
Sadece üstünü mü çalıştırdım fan olarak?
Evet, sadece üstü. Hı hı.
Üstü kızarsın diye.
Üstü kızarsın diye.
Ve e, üzerine süt mü dökmüştün?
Evet, e, kaseleri paylaştırdıktan sonra bir kaşık, birer kaşık süt şöyle üzerlerine gezdirdim. Daha güzel kızarsın diye, evet.
Kızarsın diye. Bak şu benim mesela.
Daha yanlış.
Yanık olan.
<laughs> Üzerine şimdi soğuduktan sonra da e, fındıkla süper olacak.
Harikasın. Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Mutlaka bak çıktı güzel lezzetimiz.
Tabii, bekliyorum.
Umut'cum çeker misin onu? Bakın.
Ya ben yani bunun başlangıcını bildiğim için yani bu böyle değildi ilk başlangıçta.
Sultan kebabı. Sen müsaitsen biz müsaitiz efendim. Çok mutlu oluruz yani.
İlk çıktığımız yolu biliyorum onun için.
Değil mi? <laughs> Çok şekersin. Güzel lezzetler yapacağız. Sütlacımızı da yapıyoruz bu arada.
Evet, nişastasını ekledim. Şekerini de en son ekledim. Kapattıktan sonra da vanilya ekliyorum. Fırına veriyorum.
Harikasın. Karıştırmaya devam edeceğiz.
Evet.
Sık sık karıştırmak lazım değil mi? Dibi tutmasın diye.
Pirinçler çünkü hemen yapışıyor.
Ki bakır tencerede yapıyorsun, o daha da bir güzel olacaktır.
Evet.
Harika.